Hayırlı günler değerli dinleyicilerim. Bugün size Mutlu Mahkumlar isimli kitabımdan bir parçayı okumak istiyorum. Parçanın adı Anlayabiliyor musunuz? Değerli okurum ve sevgili dinleyicilerim, benim sorun haline getirmiş olduğum birkaç sorum var. Ben hayatı önemine inandığı bir vazifesini sadece tembellik sebebiyle terk veya tehir eden kişiyi anlamakta zorlanıyorum. Bir daha tekrarlayayım. Ben hayatı önemine inandığı bir vazifesini sadece tembellik sebebi ile terk veya tehir eden kişiyi maalesef maalesef anlamakta zorlanıyorum. Şiddetli ihtiyacı olduğu halde çok kazandıracağına kesinlikle inandığı ve iddia ettiği bir ticareti istirahatim bozulacak diye yapmayan ve yapmak istemeyen kimseye akıl erdiremiyorum. Evet, şiddetli ihtiyacı olduğu halde çok kazandıracağına kesinlikle inandığı ve iddia ettiği bir ticareti istirahatım bozulacak diye yapmayan ve yapmak istemeyen kimseyi de anlayamıyorum. Ölümcül bir hastalığı olduğu halde hastalığına kesin şifa olacağına inandığı ve güvendiği ilacını tadından hoşlanmadığı için kullanmaktan imtina eden hastayı da hazmedemiyorum. İdam hükmü verilmiş bir mahkumun beraatını sağlayıp beraberinde itibar kazandıracağına inandığı müracaatı yapmama muammasını da bir türlü maalesef çözemiyorum. Evet değerli dostlar, bir insan düşününüz ki Allah'a inanır, vaadine güvenir, Kur'an'ı tasdik eder, peygamberi aşk derecesinde sevdiğini söyler. Yine o kimse öleceğini bilir, dirileceğine inanır, ahiretteki kazanç ve kaybının mükafat ve cezasının yaşadığı süre içinde iman etmiş olduğu Allah'a, tasdik ettiği peygambere ve kabul ettiği Kur'an'a itaat, sadakat ve muhabbetin delili olan ahlak, adalet, ibadet olduğuna inanır ve her fırsatta ifade eder, başkalarını da buna davet eder.
Fakat değerli okurum ve dinleyicilerim, gel gör ki bu vatandaş ne Allah'a itaat, ne Kur'an'a riayet, ne peygamberi peygamber makamına çıkaran söz ve davranışlarına itibar etmez. İşte ben böyle bir kimseyi anlayamıyorum. Bilemiyorum, acaba siz anlayabiliyor musunuz? Ben ifrat mı ediyorum? Yanlış mı düşünüyorum? Yoksa o değerli insanlar mı hata ediyorlar ve hatalı davranıyorlar? Allah aşkına, peygamber aşkına anlayan varsa bana da anlatsın. Yanlışım varsa beni bu yanlış düşüncemden ve bana vermiş olduğu sıkıntıdan kurtarsın. Allah hepinizden ebediyen razı olsun. Doğruları tercihte nefsinizin aldatıcı telkinlerine kulak vermeyen bahtiyar, talihli kullarından eylesin. Allah'a emanet olunuz. Selam ve dua ile hepinize saygı ve selamlarımı arz eder. Mutlu Mahkumlar kitabımı da size takdim ederim.